25. söz değil. Farklı bir mevzu okuyacağız. 25. söz devamlı mevzumuz. Ama bugün farklı bir mevzu okuyacağız. Sen de bunu hemen diğerlerinden önce web sayfasına koyacaksın. Çünkü çok talep var bu noktada bana gelen. Hemen hemen 50'ye yakın e-mail var. Yani çok sayıda telefon aldım. Malumunuz yani Üstad Hazretleri ile alakalı bu zamana kadar çok değişik itirazlar olmuş. Birinci derecede tabii devletin doğrudan üstada yönelik hücumları olmuş. Dört noktada üstada yani şey yapmışlar, yüklenmişler. Biz ona girmeyeceğiz. Yani bir kısa hatırlatma olarak ifade ediyorum. Bunlardan birincisi sen Kürtçüsün demişler. Üstad buna çok sayıda eserleriyle cevap vermiş. Kendisinin bir İslam milliyetini müdafaa eden İslam alimi olduğunu ifade etmiş. İkinci bir iddia, sen şeriatçısın, şeriat devleti kuracaksın. Laikliğe karşısın, düşmansın demişler. Ona da cevabını vermiş. Üçüncüsü sen tarikatçısın, tarikat şeyhisin demişler. Gel bakalım, gel, gel benim yanıma Kazım Bey. Yani çıkar şeyini, bak oraya as. Heh. Yani bu iddiaya da Bediüzzaman Hazretleri çok ciddi cevap vermiş. Yani ben tarikat şeyhi değilim demiş. Ben bir alimim, hocayım demiş. Yani bunu uzun uzun izah etmiş yani. O da ayrı bir şey. Ve dördüncü bir şey, yani itham Bediüzzaman Hazretleri'ne. Efendim sen yani tabii bu da yeni bir din icat ediyorsun diyecek kadar ileri gitmişler. Bazen bunu değiştirmiş, rejim düşmanlığı, devlet düşmanlığı yapıyorsun demişler. Bütün bu ithamlar maalesef 50-60 yıl devlet tarafından yapılmış ve bu ithamları doğrulamak için de deliller uydurulmuş. Ama 30 küsur sene hapiste kalmasına rağmen, yani 28 sene biliyorsunuz, Cenab-ı Hakk'a şükür öyle diyor, keçi hırsızı kadar bile ceza veremediler bana diyor. Yani ispat edemediler. Birinci Bediüzzaman'a ait itham bugün özel bir konu. Demek ki devletten gelen ithamlar. Bu dördünde toplamak mümkün. İkinci bir itham, bura çok önemli. Ünvanlı akademisyenlerden ithamlar gelmiş. Yani şunu ifade edeyim, bana bizzat Profesör yani Talat Koçyiğit hocamız, İsmail Cerrahoğlu hocamız, bunlar tefsir ve hadis profesörleri, şu anda emekli, yani çok büyük alimler hakikaten. Bizzat bana ifade ettiler. Çünkü beni 1985 yılında 100 üzerinden 98 alarak kazanmama rağmen Ankara İlahiyat'a asistan olarak almadılar. <laughs> Ve beni teselli için dediler ki bu çok normal. Çünkü bir zaman İlahiyat Fakültesi Ankara'da Bir insanın doçent ve profesör olabilmesi için, burası çok enteresan, bugün çok farklı bir mevzu. Normalde bizim Kur'an'ın mucizeleriyle alakalı bir mevzu ama bugün bazı sorulara cevaplar teşkil edecek. Sen ona rast geldin Kazım Bey. Şimdi yani öyle bir dönem geçti ki demiş, çok enteresan bir söz. Bir insan doçent veya profesör olması için ya Süleyman Efendi'nin cemaati hakkında, ya tarikatlar hakkında, ya da Bediüzzaman hakkında mutlaka bir aleyhte makalesi veya kitabı olması lazım. Yoksa yani dünyanın ağzıyla kuş tutsa yine profesör olamazdı. İlk defa böyle Bediüzzaman'ın aleyhine yazı yazmadan doçent olan insanlarız dedi bize. Bana bizzat anlattılar. Yani bu yaşanan bir olay. Dolayısıyla işte bu noktada maalesef bir kısım ilahiyat profesörleri bu şekilde, yani istemeyerek aleyhte yazmışlar. Bir kısmı ise tabii ki yani rejimin kuklası olduğundan yazmışlar. Anladınız değil mi? Yani Bediüzzaman Hazretlerini işte efendim sanki yeni bir peygamber gelmiş gibi görüyorsunuz demişler. Bir kısmı böyle iddia etmiş. Hatta çok üzücü bir şey, onu da söyleyeyim ben. Yani bugün dinleyin onu. Yani biliyorsunuz mahkemede ibraz etmiş savcı. Sen kendine peygamber diyorsun. Delil olarak da şu alardaki bir sayfayı gösteriyor. Sayfada diyor ki Hazreti Resulullah'ın bir hadis-i şerifte buyurduğu gibi. Yani eftalu ma kâle ene ve nebiyyûne min kabli diyor hadis-i şerif. Ben ve benden önceki peygamberlerin söylediği en güzel söz la ilahe illallah'tır. Şimdi bunu sanki Bediüzzaman'ın sözü gibi müftü tercüme etmiş, o zamanın o bölge müftüsü. <laughs> Bediüzzaman kendisine peygamber diyor demiş. Yani böylesine ithamlar yani. Böylesine ithamlar. Yani tabii üzülerek ifade edeyim, bu bilim adamları çok aleyhte eser yazmışlar. Yani Bediüzzaman ve şeyler, yani Risale-i Nur'la alakalı değişik yönleriyle itham etmişler. Yeni bir din diyen olmuş. Yeni bir yani peygamber olduğunu iddia ediyor demiş. Kimisi ehli sünnete muhaliftir demiş. Yani mesela eski Diyanet İşleri Başkanı Lütfi Doğan gibi, iki Lütfi Doğan bir var biliyorsunuz, müsbet ve bir de menfi olan. <laughs> Yani gibi böyle Bediüzzaman Hazretleri cifir ilmine dalan bir hurufidir demiş. O da sapık bir mezheptir biliyorsunuz. Yani hulasa konuşan çok. Yani. Ve nihayet üçüncü grup. Bu da çok enteresan bir şey. Maalesef Bediüzzaman Hazretleri bütün gücüyle 29. mektup, 4. mektup ve benzeri eserlerde ve müdafalarında ısrarla tarikatı ve bütün tarikatları savunduğu ve müdafaa ettiği halde ya kıskançlık yüzünden, ya bilmemekten, ya cehaletten dolayı bir kısım tarikat erbabı Bediüzzaman'a hücum etmişler.
Bu da çok önemli bir nokta. Yani onlar da Bediüzzaman Hazretlerine dil uzatmışlar. Hatta çok ileri gitmişler. İşte bugünlerde de tartışılan, biliyorsunuz biraz da yani medyatik olan bir hoca efendi. Ben de kendisini çok seviyorum. Yani takdir ediyorum. Alim bir arkadaş, ehli tarikat bir arkadaş. Ama üstadla alakalı tabii yanlış bilgiler yani naklediyor. Kamuoyu oradan duyduğunu, televizyondan duyduğunu bize soruyor. Belki maksadı o değil. Yani mesela bir söz atmış çok acı bir şekilde. Neymiş efendim, bir ilahiyat profesörü 20 meselede Bediüzzaman'ın ehl sünnete muhalif hareket ettiğini söyledi demiş. Yani bir defa aynı hoca efendi hakkında kafir diyen ilahiyatçılar da var. Veya cahil diyenler de var. Ben onlara inanıp o hoca efendiye dil mi uzatacağım? Hayır. Yani ben hoca efendiyi yakın tanıyorum. Alim arkadaş, takva ehli bir arkadaş. Ama maalesef Risale-i Nur konusunda meseleyi bilmeyen bir arkadaş. Yani okuyup da anlayabilecek durumda belki değil. Yani dolayısıyla böyle bir şeyi milyonlarla paylaşmak doğru değil. Ama beni hiç şaşırtmadı. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri ta 60 sene önce bu meseleleri söylemiş. Olacağını da söylemiş. Ama en çok hücum edilen nokta, bu da çok önemli. Nedir efendim? Bediüzzaman Hazretleri Anzakların bile şehit olduğunu söylemiş. Anlatabildim mi? Hani Çanakkale Harbi'nde Osmanlı ordusuyla savaşan Anzaklar. Yani hiç alakası yok. Bugün bir ders göreceğiz. Yani bakalım İslamiyet ne diyor? Bediüzzaman ne demiş? Bunları ders okuyacağız. Bugünkü dersimizin mevzusu bu. İnşallah yarın da yazılı makale haline getireceğim. Belgeleri ve kaynaklarıyla birlikte. Şimdi bir defa şunu bilmenizi istiyorum. Biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri asrın müceddidi. Buna itiraz edebilirler. Bu ayrı bir mesele. Yani kabul meselesi. İlla herkesin bunu kabul etmesi diye bir şart da yok. Ama biz öyle düşünüyor ve öyle kabul ediyoruz. Yani bir Akgündüz olarak ve Risale-i Nur'u okuyan insanlar olarak. Birinci nokta, bunu iyi ezberlemeliyiz. Biliyorsunuz ehli sünnet deyince işin içinde üç tane grup var. Bunu öğrenelim. Bunlardan birisi Selefi Salihin. Bu asırda özellikle Vehhabilerin dediği Selefiler değil. Bu çok önemli. Yani ilk üç asır. Peygamberimizin sahabe asrı, tabi'in asrı ve tebe-i tabi'in asrı. Buna biz Selefi Salihin diyoruz. İmam-ı Azam da buna dahil. İmam-ı Hasan-ı Basri buna dahil. İşte bütün sahabeler buna dahil. Bunların belli prensipleri var. İkinci bir grup Eş'ariler. Biliyorsunuz bunlar Mutezililerin talebesi olan Ebu'l Hasan el-Eş'ari ona itiraz etmiş. Sen Kur'an'a muhalif gidiyorsun demiş. Ehl-i sünnetin düsturlarını çok kıymetli eserlerinde ortaya koymuş.
Üçüncü bir grup ise, yani aslında arada bir fark yok fazla. Asıl olan Selef-i Salihinle bu iki mezhep arasında fark var. Maturidiler. Biz Hanefiler, yani %99 Maturidiyiz. Ama Şafiilerin çoğunluğu Eş'aridir. Eş'arilerle Maturidiler arasında ise 20 tane küçük meselede farklılık vardır. Yani küçük mesele. Yani öyle bir büyük bir mesele değil. Ayrıntılı meseleler. Dolayısıyla İmam-ı Azam da, İmam-ı Azam çünkü Selef-i Salihinden, İmam Gazali de çünkü Eş'ari alimi. İmam-ı Muhammed Maturidi Hazretleri de, Ebu Suud Efendi de, İbn Kemal de ki bunlar, gel hocam, gel. Ondan sonra nedir? Maturidi mezhebinden, gel hocam buraya. Hocam gel. Peki.